23 Kasım'da Turgut Reis'te Çatalada sahilinde bulunan cesedin Irak kuyruklu bir göçmene ait olduğu tahmin ediliyor. Kent Haber muhabirlerinin jandarma yetkililerinden aldığı bilgiye göre 15 Eylül'de Didim açıklarından hareket eden bir tekneye Yalıkavak sahilinde sahil güvenlik ve jandarma ekiplerinin düzenlediği operasyonla 35 kaçak yakalanmıştı. Operasyonda 33'ü Burma, ikisi Filistin uyruklu olmak üzere toplam 35 kaçak göçmen ele geçirilmişti. Bu operasyonun ardından bulunan cesedin denize atlayarak kaçan Irak uyruklu iki şahıstan biri olduğu tespit edildi. Şahsın kesin ölüm sebebinin belirlenebilmesi ve şahsın kimliğinin tespit edilebilmesi için otopsi sonucunun beklendiği bildirildi. Turgut Reis'te geçtiğimiz cuma günü öğleden sonra saatlerinde bir aile piknik için gittikleri Çatalada'da bir erkek cesedi görmüş, durumu jandarma ekiplerine bildirmişti. Jandarma ekipleri ve Cumhuriyet Savcısı olay yerinde yaptıkları incelemelerin ardından cesedi incelenmek üzere Muğla'ya sevk etmişti.